Büyük belaların altında eziliyor. Çok şey yapacak, çok şey var. Mesih yeryüzüne gelecek mi? Hoş geldi, sefa geldi. Geldi de gitmi dedi. Mesih sizsiniz, geldiniz. Müjdesiniz. Müjde olun. Mehdi sizsiniz. Geldiniz. Hidayete erdiğiniz gün Mehdi oldunuz. Mehdi hidayete ermiş demektir. Onun için ya hocam üç tanesiyle baş edemedik Allah aşkına, şimdi iki bin Mehdi daha getirdin sen. İki bin tane iyi olur da üç tane bela olur.